Bismillah, selamünaleyküm. Ankara Yeni Mahalle'den kucak dolusu sevgilerimle. Allah adını bol analım, çok salavat getirelim. İyilik yaparak, güzellikler yaparak yürekleri dokunalım. Hayır hasenet işlerinde koşturalım. Sevap hanemize her gün ne katabiliriz acaba diyerek hareket edelim inşallah. La ilahe illallah demenin faziletini biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Söyleyelim o zaman bolca. Sen verdikçe dost görünen çok olur. İste de gör hepsi yok olur. Sen kendine yetmeyi öğren. Tüm dünya malına gönlün tok olur. Çok güzel, çok doğru bir söz değil mi arkadaşlar? Sizler de bana katılıyorsunuz. Bununla ilgili size bir anekdot aktarayım. Arkadaşım, tarlası olan bir arkadaşım eşiyle birlikte bu tarlasını yurt dışında yaşayan ailesi, yurt dışında yaşayan bir aile dostuna kiralamışlar belli bir ücret karşılığında. İşte o Almanya'da yaşayan ekiyormuş, biçiyormuş. Parasını tabii ki kendi kazandığı parayı kullanıyormuş. Yani daha doğrusu bu tarlanın ekip biçme, kullanım hakkını bu yurt dışında yaşayan aile dostlarına vermişler. Fakat o günden beridir de hiç paralarını alamamışlar. Yani o tarlanın bedeli neyse onun daha herhangi bir ödemesi yapılmamış. Aradan zaman geçmiş arkadaşlar. Bakmışlar diğer arsa sahipleri, diğer tarla sahipleri herkes fiyatta artışa gitmişler. Kira bedelinde artışa gitmişler. Karı koca bu arkadaşım demişler ki biz de artıralım, yani biz de kira bedelimizi artıralım. Çünkü geçim gittikçe zorlaşıyor. Bizim de artırmamız gerekiyor diye düşünmüşler ve aramışlar Almanya'daki akrabalarını. İşte böyle böyle durumu izah etmişler. Kira bedelinde artış istemişler. Fakat aldıkları tepki çok sert olmuş. Ekmiyorum tarlanızı, ekmiyorum, biçmiyorum. Ya bu ne ya, gidin kime verirseniz verin demiş. Ve Bu karı koca çok üzülmüşler. Ya akraba hiç böyle yapar mı demişler. Öz akrabamız bize böyle yaptı, davrandı diye ifade etti kendileri. Bari hiç tanımadığımız birine verelim de en azından paramızı zamanında, gününde alalım. O tarlanın hakkı olan, yani çocuklarımızın hakkı var o tarlada. Çocuklarımın rızkını ben neden öteleyeyim, erteleyeyim diye düşünmüşler. Gerçekten akrabanın gerçek yüzünü bu sayede görmüş olmuşlar arkadaşlar. Gitmişler başka birine o istedikleri fiyattan da kiralamışlar tarlalarını. Evet, sen verdikçe dost görünen çok olur. İste de gör, hepsi yok olur. Sen kendine yetmeyi öğren, tüm dünya malına gönlün tok olur. Evet, bu çok gerçekten anlamlı, bu konuyla örtüşen bir söz arkadaşlar. Ben de yani dinleyince akraba böyle yapar mı ya diye içimden geçirdim yani açıkçası. Rabbim her şeyin hayırlısını versin diye boşa dememişler. Rabbim akrabanın da hayırlı olanını nasip eylesin bizlere. Akrabalık ilişkileri çok önemli. Sıla-i rahim yapın diyor Peygamber Efendimiz. Sıla-i rahim yapmak, yani akrabayı arayıp sormak, bunlar ne kadar büyük erdemdir, değil mi? Evet, <laughs> size şimdi bambaşka bir konuyla geliyorum arkadaşlar. O da şudur. Bir gün ben, arkadaşım Seda ve oğlum, üçümüz canımız lahmacun istedi. Gidelim şuradan sipariş edelim dedik. Seda dedi ki, ben dedi çok memnunum, burası çok güzel yapıyor, buradan isteyelim lütfen dedi. Oğlum da dedi ki hijyenik mi, temiz mi orası, temiz yapıyorlar mı diye sordu doğal olarak. Tabii çok temiz, çok hijyenik, ben hep oradan sipariş ederim dedi. Neyse <laughs> geldi siparişler eve arkadaşlar. Afiyetle yedik. Rabbim ağız tadımızı daim eylesin. Yediğimiz lokmadan tad almayı bizlere nasip etsin ya Rabbim. Sağlıklı, huzurlu günler diliyorum hepimize. Sonra afiyetle yedik. Ertesi gün, yani 2-3 gün sonra bu Seda arkadaşım güvenlikçi arkadaşıyla, güvenlikçi bayanla birlikte dışarıdan lahmacun söyleyelim demişler. Yine aynı yerden, güvendikleri, temiz buldukları aynı yerden sipariş etmişler. Ne mi olmuş arkadaşlar? Çok merak ettiniz değil mi? Sizi fazla merakta bırakmayayım. Hemen söylüyorum o zaman. İlk ısırdığında ağzına bir toz topağı gelmiş. Yani toz, pardon tuz topağı gelmiş. Demek ki kıymayla, yani iç malzemeyle tuz iyice özleşmemiş demek ki. Topak halde duruyormuş. O da ağzında bir acımsı tat bırakmış. Neyse, Diğer ısırışında o Seda arkadaşımızın ağzına kıl gelmiş arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Kıl, saç kılı. Yani birkaç gün öncesinde yemiştik. Hiçbir şey yoktu. Fakat şimdi ilk defa başıma böyle bir şey geldi dedi. Bir daha da oradan kesinlikle lahmacun söylemedi arkadaşlar. <laughs> Evet. İnşallah demek ne kadar önemli değil mi? Her lafımızda, her cümlemizde cümlenin sonuna mutlaka inşallah, Allah izin verirse demeyi unutmayalım arkadaşlar. Kendimizden o kadar emin konuşuyoruz ki. Yani sanki yarına çıkacağımızın garantisi varmış gibi. Söylemlerimiz hep bu yönde. Siz de fark ettiniz değil mi? İnşallah Allah izin verirse. Bunlar ne kadar güzel kelam yani. Allah izin verirse yaprak kıpırdar arkadaşlar. Her cümlemizin sonuna mutlaka İnşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Evet, bu kadar oturduğumuz yeter. Haydi biraz hareketlenelim ve sizi biraz yeni mahalle nasıl bir yermiş <laughs> orayı göstereyim. Evet, şimdi şöyle Ragıp Tüzün Parkı'nda sizlere ilk önce arkadaşlar güzel Ankara'mız, taşı toprağı altın olan güzel Ankara'mız, her yeri yemyeşil. Sizlere genellikle parklardan çekim yapıyorum. Fark ettiniz mi? Neden acaba? O kadar çok park var ki arkadaşlar. Gez gez bitiremeyiz yani, o derece. Yemyeşil Ankara. Ankara'nın bu kadar yeşil olduğunu biliyor muydunuz? Sayemde öğrenmiş oldunuz. Evet. Bu görmüş olduğunuz alan arkadaşlar, konserlerin verildiği, bütün etkinliklerin yapıldığı, konserlerin verildiği, işte Ramazan ayında iftar masalarının kurulduğu yer burası arkadaşlar. Çok büyük bir alan. Şöyle size göstereyim. Çok büyük, geniş bir alan. Evet arkadaşlar. Şu sevimli köpeği de göstereyim, sonra son vereceğim.
Kadrajıma girdi herhalde. Bakayım. Evet. Güzel Ankara'mızdan koskocaman sevgilerle başka bir güzellikte buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.